Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun.
Amin. Amin.
Cenab-ı Hak cümlemizi, cümle ümmet Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yolunda da ayırmasın. Kıymetli kardeşlerim, nasip olursa bugünkü birlikteliğimizde Yunus suremizin otuz dört ila kırk ikinci ayet-i kerimeleri arasını hep beraber anlamaya çalışacağız. Adetimiz olduğu üzere bu ayet-i kerimelere geçmeden bir önceki sayfada Yüce Rabbimizin dile getirmiş olduğu hakikatleri şöyle mealen de olsa hatırlayalım inşallah. E, mealen de olsa hatırlayalım. Gündemimize alacağımız ayet-i kerimelerle bu hakikatler arasındaki bağlantıyı da, bağlantıları da daha net bir şekilde kurmuş ve görmüş olalım inşallah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güzel iş yapanlara karşılık olarak daha güzeli ve bir de fazlası vardır. Onların yüzlerine ne bir kara bulaşır ne de bir zillet. İşte onlar cennetliklerdir ve orada ebedi kalacaklardır.
İnşallah ya Rabbi.
Kötü işler yapmış olanlara gelince bir kötülüğün cezası misliyledir ve onları bir zillet kaplayacaktır. Onları Allah'ın azabından koruyacak hiç kimse de yoktur. Sanki yüzleri karanlık geceden parçalarla örtülmüştür. İşte onlar cehennemliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Onların hepsini bir araya toplayacağımız, sonra da Allah'a ortak koşanlara, siz de ortaklarınız da yerinizde bekleyin diyeceğimiz günü düşünün. Artık onların ortak koştuklarıyla aralarını tamamen ayırırız. Ve ortak koştukları derler ki, siz bize ibadet etmiyordunuz. Şimdi ise sizin bize tapınmadığınızda, tapınmanızdan habersiz olduğumuza dair sizinle bizim aramızda şahit olarak Allah yeter.
Hamdolsun.
Orada herkes daha önce yaptığı şeyleri yoklayacak ve kendi akıbetini öğrenecek. Hepsi de gerçek sahipleri olan Allah'a döndürülecekler. Ve ilah diye uydurdukları şeyler onları yüzüstü bırakıp kendilerinden kaybolup gidecektir. De ki, sizi gökten ve yerden kim rızıklandırıyor? Ya da işitme ve görme yetisi üzerinden, üzerinde kim mutlak hakimdir?
Ölüden diriyi, diriden ölüyü kim çıkarıyor? İşleri kim yürütüyor? Allah diyecekler. De ki, o halde Allah'a karşı gelmekten sakınmayacak mısınız? İşte o sizin gerçek Rabbiniz olan Allah'tır. Hak'tan sonra sadece sapıklık vardır. O halde nasıl oluyor da haktan döndürülüyorsunuz? Rabbinin yoldan çıkanlar hakkındaki onlar artık imana gelmezler sözü işte böylece gerçekleşmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel min şurakâikum men yebde'ul halqa sümme yu'iduh. Evet, Yüce Rabbimiz bu bir önceki sayfada, mealini arz ettiğimiz sayfada değerli kardeşlerim, birçok müjdeyle beraber birçok uyarıyı bizlere haber verdiler. Cenab-ı Hakk'a ihsan makamında kulluk yapan kimseler en güzeliyle karşılık bulacak. Buradaki ziyade kelimesini alimlerimizin çoğu Yüce Rabbimizin cemalini, zat-ı ba kemalini müşahede olarak tefsir etmişler birçoğu. Bu ne demektir? En büyük ödül Yüce Rabbimizin cemalini seyre durabilmektir.
İnşallah.
Bunun yolu nereden geçiyor? İhsan makamı, yani Cenab-ı Hakk'ı görüyormuş gibi ona kulluk ve ibadette bulunmak. Her ne kadar biz Rabbimizin şu anda zatını görmüyoruz. İsim ve sıfatlarla tecellilerini görüyorsak da Rabbimizin bizzat kendisini görüyormuş gibi yaşantımızı sevk ve idare edersek büyük ödül Rabbimizin cemalini seyre durmak.
İnşallah.
İşte yüzlerimizin inşallah parlayacağı, cennet ashabı sizlersiniz diye bize hitap edileceği böyle bir kazanç var. Buna karşılık eğer emirler, yasaklar yerine getirilmez, kötülükler işlenirse Rabbimiz merhameti gereği kötülüklere misliyle karşılık veriyor kardeşlerim. Aynı bir tane günah işliyorsunuz, bir karşılık. Ama bir sevap işliyorsunuz, bire on, bire yüz, bire yedi yüz, hatta vallahu yudaifu limen yeşâ. Allah-u Teala dilediği için daha da fazlasını kat kat karşılık olarak verebilir.
İnşallah.
Eğer böyle yüzlerin kararacağı, Allah korusun, Rabbimizin azabından bizleri kimsenin koruyamayacağı, gecenin karanlığından bir parça yüzümüzü kaplamış gibi dehşete kapılacağımız bir hale düşersek, Allah korusun, günahlar, isyanlar sebebiyle efendim e, cehenneme namzet kimseler olursak, bunun tedbirini şimdiden elimizde fırsat varken almalıyız ki böyle kötü neticelere, sıkıntılı durumlara düşmeyelim kardeşlerim. Ve Cenab-ı Hakk'a ortak koşanları Rabbimiz enfüsi ve afaki delillerle uyarıyor.
Ne demek istiyorsunuz hocam? Şunu kastediyorum. İnsan bir kendine baksa, bir de dış dünyaya, aleme baksa. Efendim işte putlara tapıyordu insanlar. O taptıkları putlar odundan, taştan, tahtadan yapılma şeyler. Onlar da Rabbimizin kulları. Şimdi ayet-i kerimede ifade edildi ya, onlar kendilerine tapıldık, tapıldıklarından bile haberleri yok. Kim bunu yapıyor? Bunlar bilecek bir bilinç seviyesine sahip değiller. Bir nevi e, bizden de daha Rabbimize muhtaç durumdalar. Hani örnek olarak şunu vermiştik. Hazreti İbrahim Aleyhisselam o bütün putları kırmış Kabe-i Muazzama'nın içerisinde en büyük Hübel'in koluna baltayı nacağı asmış. Demişler ki bu kötülüğü putlarımıza kim yapar? İbrahim diye bir genç vardı. Onu tutun getirin bakalım. Yapsa yapsa o yapmıştır. Hazreti İbrahim atamız, peygamberimiz ne buyurmuş onlara? Ee, buyurmuş ki o balta kolunda asılı ona bir sorun bakalım. Belki kıskanmıştır diğerlerini. O kırmıştır. Şimdi içlerinden diyor ki onlar, ya bu nasıl yerinden kalkacak da onları kıracak? Güç yetirebilir mi? Yetiremez. Peki biz ona seslensek cevap verebilir mi? Hastalandık, şifa istiyoruz. Hastalığımıza şifa verebilir mi? Kendiyle hesaplaşıyor. Şirk psikolojisi böyle bir şey işte kardeşlerim. İç aleminde hesaplaşıyor ama başlarını böyle sallayarak diyorlar ki yok yok İbrahim, bunu sen yaptın bizim putlarımıza. Düşünebiliyor musunuz? Daha hala o Cenab-ı Hakk'a ortak koştuklarından vazgeçmiyorlar. Ama Rabbimiz size yerden ve gökten kim rızık veriyor bir düşünün bakayım. Sizin işitmenizi, görmenizi bunlara kim maliktir? Cenab-ı Hak gör diyor, görüyoruz. Görme derse işimiz biter kardeşler. İşitiyoruz. Ee, işte bu gözlerimizden beynimize giden o kılcal damarları, bilim insanları diyor ki her bir gözden beyne on bin tane kılcal damar gidiyor. Yani siz kıl kadar olduğunu düşünün o kılcal damarları. Şöyle efendim bir e, kablo büyüklüğünde bir şey çıkar ortaya. Yani başımızı böyle kaldıramayacak bir ağırlığa belki ulaşır. Ama hiç biz etkilenmiyoruz. Bak baktığımız zaman görüyoruz. İşitmemizi sağlayan o kemikler, mikronluk kemikler, gözle görünmüyor belki. Şimdi ona ses çarpıyor. E bir kemik nasıl işitiyor? Şimdi bunları kim sağlıyor kardeşlerim? Ancak bunları sağlayan, bütün işleri sevk ve idare eden Rabbimizdir. O sadece Rab olmaya layıktır. Yoksa tahtadan taştan şeyler Rab olamaz. Onlar geçicidir, fanidir, zavallıdır, acizdir. Rabbimiz bunları hatırlattıktan sonra yine Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek dilleriyle şunu söyle ey Habibim. Hel min şurakâikum men yebde'ul halqa sümme yu'iduh.
Evet, sizin ortaklarınızdan yaratmayı tekrar başlatacak, yani sıfırdan yoktan yaratacak veya yaratmayı tekrar edecek birileri var mı? Şimdi öyle ya, ilah, Rab olacaksa bir zat, bir makam yaratacak. Şimdi biz yokluk sahnesindeydik, varlık sahnesine çıktık. Ölüm geçici bir yokluğu bize getirecek. Ondan sonra tekrar bir varlık sahnesine hesap vermek üzere çıkacağız. E bunları yapan Rab olabilir. Bunların dışında görünen veya görünmeyen bir takım ilahlar, Rabler edinmek ne kadar acizlik değil mi? Söyle bakalım Habibim, bu yaratmayı başlatacak veya tekrarlayacak ortaklarınızdan birisi var mı? Cevap versinler. قُلِ اللّٰهُ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ. Ve sonra şöyle söyle. Yaratmayı ilk defa yapan da, onu tekrarlayacak olan da Allah Azze ve Celle'dir. فَاَنَّا تُؤْفَكُونَ. Peki nasıl oluyor da siz Cenab-ı Hakk'ın bu ilahlık hakkını başka varlıklara, aciz varlıklara vererek Cenab-ı Hak'tan yüz çeviriyorsunuz? Olabilir mi böyle bir şey? قُلْ هَلْ مِنْ شُرَكَائِكُمْ مَنْ يَهْدِي اِلَى الْحَقِّ. Bir de onlara şunu sor bakalım. Hakka iletebilecek Allah-u Teala'nın dışında sizin ortak koştuklarınızdan birisi var mı? Hakka iletebilir mi? Yani kendisine bir faydası yok ki bize bir hidayet yolunu tarif etsin. قُلِ اللّٰهُ يَهْدِي لِلْحَقِّ. Ve de ki Allah-u Teala hakka ulaştırandır. O zaman ilahlık hakkını Rabbimizden alıp da onun yarattıklarına vermek, yani en basit ifadeyle affınıza sığınarak söylüyorum, bir saçmalıktır. Yani aciz olan bir varlık bir başka acziyeti olan varlığı ilah edinecek. Olacak iş mi yani? Peki niye böyle yapıyorlardı hocam? Devamını ifade etmeden bunu söyleyelim yeri gelmişken. Şimdi adam o kurulu düzen üzerinden para kazanıyor. Kabe-i Muazzama'da ne kadar put varsa o kadar parası garanti. İtibarı o kadar garanti. Efendim elindeki gücü, idare etme gücü o kadar garanti altında. Putların yıkılmasını ister mi? Yani dünyevi menfaatler, geçici hayatın menfaatleri için Rabbimize ortak koşuyor. Şirkin temel mantığı bu. Yoksa biraz şöyle düşünürse insan, biraz şöyle kendiyle hesaplaşsa, işte Rabbimiz buyuruyor, sizi ortaklarınızdan hakka ulaştıracak var mı? Onu Allah-u Teala ulaştırır.
Efemen yehdi ilel hakki ehakku en yutteba'a emmen la yehdi illa en yuhda. Şimdi kelimeler bile o kadar muhteşem böyle dizilmiş ki işte Kur'an-ı Kerim'in icazı, i'cazı gerçekten insanı aciz bırakıyor kardeşler. Rabbimiz buyuruyor ki, toplu olarak aktaracak olursak manayı, onlara şunu da söyle bakalım. Hakka ileten mi kendisine tabi olmaya daha layıktır? Efendim, yoksa hakka iletmeye muktedir olmayan mı kendisine ibadet edilmeye layıktır? Demek ki ilah olabilmesi için bir zatın böyle insanı hakka yönlendirecek, istikamet verecek, doğruyu gösterecek, gerçeği kendisine bildirecek bir durumunun olması lazım. فَمَا لَكُمْ, size ne oluyor? Keyfe tahkumun, nasıl böyle tuhaf hükümler veriyorsunuz? Size ne oluyor? Aklınız başınızdan mı gitti? Gözleriniz var ama göremiyor musunuz? Kulaklarınız var ama duyamıyor musunuz? Kalpleriniz var ama idrak edemiyor musunuz? Bu ne haldir yani? Bu ne şaşkınlıktır? Şimdi gerçekten bakın, şehrimizin mezarlığının hemen yanı başındayız kardeşlerim. Nice sevdiklerimizi toprağa emanet ettik. Hepimizin yakınlarından gidenler var. Biz de bir gün öyle ya da böyle bu dünyayı terk edeceğiz, doğru mu? Bu dünyada kalan yok. Her şey, herkes fani. Kullu men aleyha fan. Herkes gelip geçici. Sadece Cenab-ı Hakk'ın zat-ı bakemali kalıcı olacak. Peki şimdi onlara sorsak, desek ki bir pişmanlığınız var mı toprağın içerisinde? İki türlü pişmanlık var. Birisi, yani keşke şu günahları işlemeseydim de burada bu sıkıntılı durumla karşılaşmasaydım. Birisi de daha çok gayret gösterseydim, daha çok Rabbime kullukta performansımı böyle daha ileri seviyelere götürseydim de Rabbime daha yakın olsaydım, rızasına daha böyle muvafık işler yapmış olsaydım. Şimdi bizim elimizde imkan var. Onlar bize belki diyorlar ki ya aklınızı başınıza alın. Ezan Muhammed'i okunduğu zaman camiye gidecek imkanınız var. Abdest alıp namaz kılacak imkanınız var. Şu Cenab-ı Hakk'ın kelamını okuyacak, anlayacak fırsatlarınız var. Siz ne yapıyorsunuz dünyada? Efendim sırf yiyelim, içelim, gezelim, dünyevi bir takım zevkler peşinde koşalım. Siz bunun için mi yaratıldınız? Bu ne şaşkınlık halidir değil mi? Şimdi gerçekten kızmazsanız bir hususu da arz edeyim yani.
Buyurun hocam.
Şimdi bakın düğünlerimiz Allah rızası için ne kadar Rabbimizin razı olacağı düğünlere benziyor.
İşte efendim caddelerimiz, sokaklarımız ne kadar Efendimiz Aleyhisselam'ın izini takip ettiğimizi gösteriyor. Sizden bize şikayetler geliyor kardeşlerim. Arıyorsunuz, diyorsunuz ki hocam ya bu caddelerde gezen olanlar bizim olanlar mı? Kızlar bizim kızlar mı? E ne yapalım kardeşim yani, ne yapalım? Bizi böyle diyor ya, bize ne olduysa işte böyle azar azar bir şeyler oldu.
Elimiz pazar.
Yani bakıyoruz efendim evinde e, annelerimizin, eşlerimizin giyim, giymeyeceği, giyemeyeceği şeyleri sokaklarda maalesef görebiliyoruz. E bunu söyleyince de efendim bizim hakkımıza müdahale etmeyin, bizim şu hakkımız var. Kardeşim benim de hakkım efendim harama bakmak istemiyorum. Benim böyle bir hakkım yok mu? Yani özgürlük özgürlük de böyle başı yok, sonu yok, sınırsız bir özgürlük olabilir mi? Bu toplumun belli sınırları, belli dini, milli, kültürel efendim işleyişi var Allah rızası için. En tehlikeli şey de şu kardeşlerim, artık normalleşiyor bu tür şeyler. Tesettürde bu sıkıntımız var, faiz meselesinde sıkıntımız var, dedikodu yapıyoruz sıkıntımız var, komşuluklar bitiyor sıkıntımız var. Neyin ardına sığınıyoruz? E herkes böyle yapıyor. E ne yapalım canım, herkes koşarak cehenneme gitmek istiyorsa efendim biz de mi koşarak cehenneme gidelim yani? O zaman kardeşlerim bu şaşkınlık halinde Allah rızası için böyle hakaret ederek, aşağılayarak, ötekileştirerek değil, birbirimizi Allah rızası için uyararak, böyle muhabbetle, sevgiyle, samimiyetle birbirimizi uyararak Rabbimize kulluk için çaba ve gayret gösterelim. Bu ömür sermayesi gidiyor. Bakın şu saçımızdaki, sakallarımızdaki beyazlıklara bakın. Daha dün efendim çocukluk günlerimize şöyle bir dönelim. Hiç aklımıza gelir miydi böyle saçımızın, sakalımızın beyazlayacağı, belimizin büküleceği, kulaklarımızın duymayacağı, gözlerimizin görmeyeceği? Daha da neler bekliyor bizi bilmiyoruz. Rabbimiz imanımızdan ayırmasın inşallah. وَمَا يَتَّبِعُ اَكْثَرُهُمْ اِلَّا ظَنَّا. Rabbimiz bir hak kavramından bahsetti. Kim hakka ulaştırabilir? Hak gerçek olan demek kardeşim. Kesin bilgiye dayanan demek. Zan, Rabbimiz buyuruyor ki onların birçoğu zanna dayanıyorlar. Yani bunun aslında Türkçesi şu. Çatıda bir yalan söylüyor, aşağı iniyor, kendisine inanıyor. Efendim falanca bir put var, biz buna gidiyoruz, kurban kesiyoruz. O bizim hastalığımıza şifa veriyor. Kim söyledi bunu sana? De bir şeytan geldi fısıldadı. Nefis geldi fısıldadı. Dedi ki böyle bir kurgu oluştur. Efendim bunun üzerinden para kazan, itibar kazan. Gücün elinden gitmesin. Bir takım zanlar. Bu konuda bir kesin delil yok, bir ayet yok, bir peygamber sözü yok, bir dini bir dayanak yok, akli bir şey yok. Yani tahtadan taştan yapılmış şey bana nasıl şifa verebilir?
Onların çoğu zanna dayanıyor. İnne zanne lâ yuğnî minel hakki şey'â. Halbuki zan haktan bir şey alıp götürmez. Hakka ulaştırmaz ki zan. Şimdi burada gelirken biraz şöyle sayfamıza baktık. Bazı tefsirlerimize de. Şöyle bir şey gönlüme düştü kardeşlerim. Bizim maalesef memleketlerimizde, yurdumuzda böyle efendim siyasetten de dini meselelerden de hepimiz anlıyoruz maşallah. Hiç bilmediğimiz bir konu yok. Bazen yani daha dün bir olay yaşadık da o biraz e, gönlümde canlı. İki hacı abimiz tartışıyorlar. İkisinin de durduğu yer yanlış. Dini bir mevzu tartışıyorlar. Hocam ben onunla tartıştım. Sanki ben ona diyeceğim sen haklısın, o gururlanacak. Öbürüne diyeceğim sen haklısın, o gururlanacak. Ya böyle yapmayalım kardeşlerim. Din böyle bir oyun ve eğlence aracı olacak bir şey değil. Dini meseleler, mevzular böyle sadece duyduğumuz işte zan buyuruyor ya Rabbimiz. Ne olduğunu bilmediğimiz bir kardeşimiz mesela internette bir Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifini güya paylaşmış. Aradım kardeşimizi. Dedim arkadaş sen bu sözün Efendimiz Aleyhisselam'a ait olduğunu biliyor musun? Bir kaynakta gördün mü? E hocam paylaşıyor insanlar. Ya Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve meq'adehu minen nar. Kim bana kasıtlı olarak bir yalan isnadında bulunursa cehennemdeki yerini hazırlasın. Efendim işte biz iyilik olsun diye paylaşıyoruz. Öyle bir lüksümüz yok. Efendimiz'e ait olmayan bir sözü paylaşamayız kardeşim. Yani din böyle bir oyun ve eğlence aracı olacak. Zanna dayanan şeylerle efendim falanca hoca böyle demişti, filanca şeyi de böyle görmüştü. Hayır, bir kesin bilgimiz varsa bunları konuşmaya, bunları birbirimize tavsiye etmeye bakacağız kardeşlerim. İnna Allaha alimun bima yef'alun. Kesinlikle Allah-u Teala Hazretleri onların yaptıklarını bilmektedir. Hepimizin yaptığını biliyor Rabbimiz. Yapmadıklarımızı da biliyor. Söylediklerimizi, söylemediklerimizi de biliyor. Bize şah damarımızdan daha yakın. Bizi yaratan, yoktan var eden Rabbimiz bilmez mi kardeşim? Ela ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi buyuruyor Rabbimiz? Yaratan bilmez mi? Peki Rabbimiz her şeyi bilip dururken ona ortak koşmalar, onu inkar etmeler, Cenab-ı Hak var kabul edip de yokmuş gibi yaşamaya çalışmalar olacak iş mi kardeşim? İşte bahsettik ya, bizim tesettürümüzden, düğünlerimizden, konuşmalarımızdan, komşuluğumuzdan, akrabalığımızdan evet Rabbimiz var diyoruz ama bakıyoruz yaşantımıza sanki Rabbimiz haşa yok gibi davranıyoruz. Böyle olmaz kardeşim.
Biz iman sahibi, Rabbine inanan, onun gönderdiği peygamberine, kitabına inanan müminleriz, Müslümanlarız. Bizim yaşantımız, attığımız adımlar hesabı verilebilir efendim sözler ve eylemlerden oluşmalı. Hesabını veremezsek ne yapacağız ahirette? Tekrar dönüp gelme şansımız var mı dünyaya? Ya Rabbi bizi gönder de tekrar, bak burada gördük işin ne kadar zor olduğunu, sana layık kul olalım. Öyle bir şansımız yok. Ebedi bir hayat var, bunu riske etme lüksümüz yok kardeşlerim. وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنُ أَنْ يُفْتَرَى مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Evet. وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنُ أَنْ يُفْتَرَى مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Şimdi bu Kur'an Allah-u Teala'nın dışında başka birisinden gönderilmiş. Bunu Peygamber aleyhisselam uydurmuştur. Böyle mi diyor onlar? Böyle mi diyorlar? Şimdi işlerine gelmiyor ya. Peygamber aleyhisselamın bunu uydurduğunu düşünüyorlar. وَلَكِنْ تَصْدِيقَ الَّذ۪ي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ الْكِتَابِ لَا رَيْبَ ف۪يهِ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Bakın Rabbimiz kitabını bize nasıl tarif ediyor. Bozulmamış, tahrif edilmemiş İncil'i, Tevrat'ı, kendi katından gönderilen mukaddes kitapları tasdik eden bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Ayrıca içerisinde bulunanları tafsil eden, açıklayan da bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tebyin görevi vardır. Her bir ayet-i kerimeyi, her bir emri, yasağı Efendimiz Aleyhisselam bize açıklamıştır kardeşlerim. Tebyin görevi vardır. Ve bu Kur'an-ı Kerim'in kendisi de namaz kılmadan tutalım, oruçtan, zekattan devam edelim. Ahlaki ilkelere kadar, inanç ilkelerine kadar her şeyi açıklayan bir kitaptır. Alemlerin Rabbinden geldiğine de şüphe yoktur kendisine. Em yekûlûne ifterâ, yoksa onu uydurdu mu diyorlar. Kul fe'tû bi sûratin mislihi ved'û men istata'tum min dûnillâhi in kuntum sâdikîn. Bu Kur'an uyduruldu diyenler eğer bu iddialarında samimi ve sadık iseler, Allah-u Teala'nın dışında çağırabildikleri kimler varsa onları çağırsınlar da Kur'an-ı Kerim'in bir suresini getirsinler bakalım. Bir sure bakın. İnne a'taynâkel kevser. on beş asırdır bekliyoruz. İnne a'taynâ'nın bir benzeri gelecek. Geldi mi? Gelmedi. Gelebilir mi? Elbette gelemez. Bel kezzebû bimâ lem yuhîtû bi'ilmihi ve lemmâ ye'tihim te'vîluhu kezâlike kezzebellezîne min qablihim fenzur keyfe kâne âkibetu'z zâlimîn. Şöyle mealen arz etmiş olayım inşallah. Efendim, e, Kesinlikle durum böyle değildir buyuruyor Rabbimiz. Onlar ilmini kavrayamadıkları ve kendilerine yorumu gelmemiş olan bir şeyi yalanladılar. Kendilerinden öncekiler de, yani peygamberleri ve onlara indirilen kitapları da böyle yalanlamışlardı. Bak o zalimlerin sonu nasıl oldu? Ve minhum men yu'minu bihi. Onlardan iman edenler vardır. Ve minhum men la yu'minu bihi. Onlardan iman etmeyenler de vardır. Ve rabbuke alemu bil müfsidin. Senin Rabbin bozguncuları en iyi bilendir. Ve in kezzebuke. Eğer seni yalanlar, yalanlarlarsa ey Habibim, fekul li ameli ve lekum amelukum. Benim yaptıklarım bana, sizin yaptıklarınız da size. Entüm beri'une mimma a'melu ve ene beri'un mimma ta'melun. Siz benim yaptıklarımdan uzaksınız, ben de sizin yaptıklarınızdan uzağım. Bu böyle söyle. Ve minhum men yestemi'une ileyke. Onlardan sana kulak verenler, seni dinleyenler vardır. Efe ente tusmi'us summe velev kânû lâ ya'qilûn. Akledemeyen kimseler, aklını kullanamayan kimseler olsalar da bu sağırlara sen mi duyuracaksın ey Habibim? Söylüyorsunuz, söylüyorsunuz, duymuyor adam. Şimdi buradaki şu cümle de çok önemli. Benim yaptıklarımdan siz, sizin yaptıklarınızdan ben uzağım buyuruyor Efendimiz. Ama bizim bugün ömür sermayemiz içerisinde yapıp ettiklerimiz, Cenab-ı Hakk'a ortak koşan, onu inkar eden, efendim ona bir nevi meydan okuyan insanların yapıp ettiklerine benziyor mu, benzemiyor mu? Bir düşünmemiz lazım kardeşim. Bir düşünmemiz lazım. Bu fark nerede ortaya çıkacak? Rabbimizin emirlerini ne kadar yerine getiriyoruz, yasaklarından ne kadar kaçınıyoruz? Bizimle Cenab-ı Hakk'a ortak koşanların, inkar edenlerin arasındaki fark ancak böyle çıkacak. Rabbimiz inşallah yüce kitabımızı layık olduğu şekilde okuyabilmeyi, onunla layık olduğu şekilde amel edebilmeyi ve son nefesimizde imanı kamil ve ameli salih üzere Yüce Rabbimize kavuşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Mevlamız bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.